Hadi. Çabuk ol. Hazır ver.
Evet.
Şimdi. I'm working great. Cross on my finger.
Ben daha ne yapıyorum? Ben hazır veriyorum, sen bana kızıyorsun.
Hadi gidelim. Bak şunu arama yeri. Bu bu.
What? What the heck?
Oh shit bro.
Ben ne yapmışım ben? Tırnak izi. Tırnak izi almışım. Kamera, bir de şey var. Ne vardı lan? Yeşil sensör.
Abi gel seninle elektriği açalım. Ayna var mı bir bak.
Nancy yazıyor lan. Nancy ne demek? Nancy şu bebeğin adı mı?
Aa, ayna var.
Oo, çok kritik. Hocam kullansana. Ya da ben mi kullanayım?
Sen kullan.
Hocam biraz sinirlenecek ama hararet. Kullanıyorum. Bismillah. Hocam aşağıda aşağıda. Bodrum'da. Akıl sağlığı hapı aldın mı?
Aldım galiba.
Ben bir kullanayım. Benim akıl sağlığı gitmiş olabilir.
Akıl sağlığı hapıyı onu da oyunda yeni başladık. Almamışım.
Aga. Oğlum oyunun başında akıl sağlığım 60'a düşmüş. Görev ne var bize?
Abi seninle beraber şey yapalım. Önce elektriği açalım. Bodrum'da değil mi?
Bodrum'da Bodrum.
O zaman şu makineyi atıyorum dur. Attım. Onun yerine ne alayım? Haçtan korkuyor.
Mu? Haçtan korkuyor mu? Eve yeni girdim sen. Ha, geliyorum. Işığı niye açmadın?
Gidiyorum. Nice can. Şöyle kamerayı koydum hocam.
Bir kanıt var mı diye bakalım.
Güzel. Hocam garajda da olabilir mi lan acaba? Garaja da bakalım. Lan garajda da. Yanlış yere koydum.
Ne? Ananı bana geliyor.
Yanlış yere koydum.
Hay ananı. Ben öldüm acı ya. Sen beni niye şey götürüyorsun? Garajda öldüm ya.
Bir kere garaj dedim, sonra değiştirdim.
Ya o hani şeydi? Hani Bodrum'du?
Söyledim ama yanlış söyledim. Kamerayı
Hala sesleri geliyor bana. Konuşuyor. Bir de gördüm, anladın mı? Kemikten oluşmuştu yani. Aha yürüyor. Şu an oturma odasında. Oturma odasında geziyor. Şu an yatak odasına girdi. Yatak odasından çıktı. Saklan saklan. Evin içinde gezeliyor şu an, çıkma sakın. Sakın çıkma. Elinde şey var. Ne deniyor ona ya? Selamünaleyküm. Hemen önündeyim abi. Hemen önündeyim. Yukarıda oturma odasında gezeliyordu. Çok sesli.
Şu an görürsem söyleyeceğim sen nerede olduğunu. Hala gezeliyor. Sesleri var. Konuşuyor otizmle. Neredesin lan? Sakın çıkma bu arada. Evin içinde gezeliyor. Ne? Heh, şu an mutfakta. Mutfakta şu an. Aşağı iniyor. Senin olduğun yere iniyor. Öptü seni de kesin. Öpecek. Bodrum'a indi şu an. Oğlum Bodrum'a indi daha demin. Sesleri geliyor. Sesi sana geliyor mu? Bana yapıyor şu an. Diye sesleri geliyor. Şu an konuşuyor şu an. Bir şeyler diyor. Şu an şey Bodrum'da. Bodrum'da. Ay Bodrum dedim ya. Garajda. Yanımdan geçiyor. Oturma yerinde. Çıkışa doğru gidiyor, arabanın olduğu yere doğru. Çocuk odasına gidiyor. Bir yerleri açtı. Tam gitti abi, çıkabilirsin evden. Şu an yok, çabuk çık evden, çabuk çık. Oğlum evden çık evden. Evden çık gerizekalı.
Sen hangi ara yoruldun ya?
Çabuk ol, çabuk ol.
Arkadaşlar çok zorlu bir süreçten geçtik.
Şuna bak. Evin içinde tavaf etti evi ya.
Aa şey var, küre var. Hayalet küresi.
Hemen. Şimdi 5 level ona bakmadık ki 5 level oldu.
Sen şeyini anladın ki harbiden bu leveli.
Hadi projektörden geçiyor mu?
Onu görmedim mi? Hayalet küresi var.
Ghost Orb var mı? Tamam. Yazı yazmış mı? Dur bir bakıp geleyim mi? Ama gerçi hiç şey ne?
Bence bu niye sinirlendi biliyor musun? Biz aynadan baktık ya, bence o yüzden sinirlendi. Yok. Yazmamış bir şey. Ya abi oyun başlamasıyla beni öldürdü ya. Psikolojim bozuldu ya. Beni hemen öldürdü ya.
Tamamdır oğlum. Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Oğlum. Senin içine girip gözlerini görebiliyorum. Gözünü de al.
Şey yok. Küre şey yok.
Abi senin beynin yok. Senin beynin yok.
Bence 5 olmuştur. Parmak izi varsa ben Obake diyorum ya.
Olmuştur aga. Bu bir
Obake.
parmak izi.
O araba alarmı çalıyor araba. Şeye baksana, deftere falan baksana.
Defter yok. Deftere bir şey yazmamış.
Bir daha bak, araba çalıştırdı. Arabanın alarmı çalıyor.
Tövbe station ya. İnşallah görmem o musibetsiz yüzünü. Yok bir şey.
Tamam, ben Obake yapıyorum.
Ne?
Obake. Obake.
Ono. Ha, o bakiye tamam. Okay, alright. Dondurucu soğuk yoktu zaten. Tamam. Çalıştır arabayı. Ben işaretledim. Bizim emmoğlu evin içinde gezeliyor böyle durmadan.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Bilememişiz be kardeş. Ne olsun, dert etme. 5 2 lira kazandık. O da bir şeydir.
Mare kim ya? Mare Kamşiç.
I'm working day. Kiss my singer. Akıl sağlığı hapı alalım.
Oğlum bak yine unuttum ya.